Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Murder Mystery oynayacağız. Let's start the... Pardon. Hadi başlayalım. Evet, Mountain map'indeyiz ve şu anda başlıyoruz. Innocent'ız, yani masum. Stay alive as long as possible. Şimdi 2-1 ve katile kılıç verildi yazdı. Şuradan ışınlanabiliyoruz. Buraya ışınlandık. Altınları al. Altınlarımı alma. Şöyle bir altınımız oldu. Şu anda ilerliyoruz. Burada bir altın daha mı vardı? Yok. Çekmiş. Bu ne? Mağara var burada. Abi katil burada. 4, 5, 6. Allah vallahi kaç kaç kaç. Dedektif gitti. Abi beni de öldürdü ya.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Oha, harita seçtim. Dur bakalım be. Bu harita muhtemelen dolmayacak. O yüzden yine mi mountain haritası? 3 kişi var. Niye böyle serverlar atıyor ya hep? Çok az kişinin olduğu sunucular atıyor hep. 7 kişi var. Az sonra oyun başlayacak. Bekliyoruz. Aha, 12 kişi. Server doldu. Stay alive as long as possible. Abi niye İngilizce konuşuyorum ben ya?
Mümkün olduğun kadar hayatta kal.
Böyle daha iyi oldu. Buradan teleportlanalım meydana. Dedektif gitti. Aldım yayı. Gel buraya. Vurdum. Ve katilin icabına böyle bakıyoruz. Hero'da olduk ya. Ben az önce niye sevinmedim çok fazla? Hiç bilmiyorum. Hero'nun ardından dedektif olmam peki. Evet. Oyun 5 saniyeye başlıyor. Katile 5 saniye içinde kılıç verilecek. Bana da yay verildi. Bu arada bir duyuru geçeyim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı, görüşlerinizi bildirmeyi yani unutmayınız. Destekleriniz devam ettiği sürece de daha hızlı videolar gelecektir. Şimdi oyuna odaklanalım. Bu mu acaba katil? Katil hangisi? Yaylada dolaşıyorum böyle. Allah bilmiyorum hangisi olduğunu. Şu Steve olabilir mi acaba? O Steve muhtemelen de. Ben o Steve'den şüphelendim. Bu mu acaba? Vurdular bu arada. Neyse. Ha ben vurmuşum ha başkası vurmuş. Kazandık. Önemli olan o. Geçen turda mesela ben vurdum. Innocent. 3 altınımız var şu anda. Dedektif gitti. 6. Aha. Has. Abi şuna baksana ya. Geçelim diğer tura. Ben onu orada hızlı olsaydım vurabilirdim ya. Ne uğradığımı şaşırdım çünkü orada. 3 2 pardon 3 değil 3 neydi ya? Bunu da kullandık. Geldik meydana. 3. Şimdi 3 oldu. 4 5 kullanalım. Geri attı. Bir daha daha kullanalım. Kullanamıyor muyuz? 6. Alamadım o altını. 7 8 9. Şu beyazlıyı vuracağım ben ya. Hadi bir altın daha. 10. Şimdi gelsin katil bakalım. Bu değil ya.
Bu değildi ya. Abi boşuna gitti yay. Hem vuramadım hem de şu beyazdı bence ama. O da beni görünce kaçtı. Elimde yay vardı, belki o yüzden kaçtı. Bu beyazlıdan şüpheleniyorum ben ya. 6, 7, A. Dur be. 8, 9, o beyazlı diyorum ben. Bu değil. Bu beyazlı değil. Öbür beyazlı. 10. Hadi bakalım. Şimdi gel buraya. Abi vuramadım. Abi vuramadım ya. Ama doğru tahmin ettim yani. O olduğunu anladım. Kaçırdım ya. Bunu da ıskaladık. Neyse. 9 kişi var. Bunu oynayacağım. Sonra bir tur daha oynayıp videoyu bitireceğim. Bitireceğim ne ya? Bitireceğim. Bekleme odasındayız. Mode Classic. Bunun bu arada 2 dedektif, 2 katil modu da var. Ve aynı zamanda Infection modu da var. Onlar da oynamamı istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Destekleriniz devam ettiği sürece de bu tür videolar da gelecektir. Unutmayalım. <laughs> Ciddi bir konuşma sıkıntım var benim. Bir de bu sıkıntı videolarda oluyor yani. Şimdi mesela heyecan da yok ama kolay kolay heyecanlanan birisi değilim ben. Bu arada videodayken dilim sürçüyor, bir şeyler oluyor. Neyse. Abi bu serverda olmuyor. Yine aynı, yok bu aynısı değil. Pardon. Bu aynısı değil de. Yine katil olamadık. Yine katil olamadık. Bundan sonra bir tur daha oynayacağız. Daha sonra onunla da katil olamazsam artık yapacak bir şey yok. Bir videoyu bitireceğim. Şimdi patır patır indiriyor katil herkesi. 2 altınımız oldu bizim de. Oha. Aha. Dur bir. Aldık yayı. Şu değil mi? Arkasından gidiyoruz. Dur bakalım bir. Baba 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 gidiyor. Onu arkadan vurmak lazım. Dur bakalım bir. Geliyor. Abi biliyor musunuz o olduğuna çok emin değildim ya. O yüzden pek uzağa kaçmadım yani. Çünkü o olduğuna emin değildim yani. Anlıyorsunuz değil mi beni? O olduğuna emin olsaydım yani onun elinde sonradan katil oldum. Oha, sonradan oldum. Böyle şeyler de oluyor bu oyunda bu arada. Son eli de katil olarak tamamlayacağız galiba. Sonradan nasıl katil oldum ben? Hiçbir fikrim yok. Bu arada benim katil olduğumu görenler oldu. Yani dedektif birisini katletti. Yukarıda mı? Acaba yukarıda mı? Hı hı.
Hadi bakalım. Tamam, bunu da indirdik. Şimdi 6 kişi kaldı. Şu anda yayı olanlar olacaktır muhtemelen. Abi. Abi ya. Arkadan vurdular. Arkadan vurdular değil mi? İşte abi arkadan vuruluyoruz biz de. Görüyorsunuz. Vay be. Arkadan vurulduk be. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalınız. Bildirimleri açmayı unutmayın ha.